Gençler merhabalar. Bilgisayar grafikleri dersimizin 3. bölümüne tekrar hoş geldiniz. Hareket işlemleri konusuna. Ben doçent Doktor Dursun Akaslan. Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine görev yapıyorum. Şimdi dersimize kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Fare ve klavye kullanarak nasıl cisimleri hareket ettiriyoruz onu öğrenmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar yaptığımız şeyleri bir düzenleyelim arkadaşlar. Şu an sahnede bir tane chair yeterli benim için. Şunları kaldıralım. Şu line'ı da kaldırabiliriz artık. Şunlara gerek yok gördüğünüz gibi. Minimize edelim kodumuzu anlaşılması için. Renderer'ımız var. Büyüklüğünü ayarladık, ekledik. Kameramız var. Kameramızın pozisyonunu ve nereye bakacağını da ayarladık. Ve sahnemizi oluşturduk. Geometri artık çizgi çizmemize gerek yok şu an için. Bir tane chair'imiz var. Chair diyelim buna şimdilik sadece. Chair'in konumunu ayarladık. Bir tane event listener'ımız olsun şu an geçici olarak. Şunları kaldırabiliriz şimdilik. Her çağırdığımız zaman da eventimiz hareket etsin şimdilik. Şunlara gerek yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Key down yapmıştık. Key down yapmaya devam edebiliriz. Şimdi bir tane kamera view diye bir fonksiyonu ayarlıyorum arkadaşlar. Klavyede kameramızın görüntüsünü, bakış açısını ayarlamaya çalışalım. Bunun için yine ben ne yapıyorum? Yine değişkenimi oluşturuyorum. Şunu da alıyorum arkadaşlar, fonksiyonun ismi. Key kodumuzu yine oluşturalım. Event which. Hangi tuşa bastığımıza dair burada bilgimizi tutacağız ve ona göre kameramızı ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi kameramın arkadaşlar pozisyonu şöyle. Z ekseni 20. Bir çalıştıralım, şu an ne görünüyor bir bakalım. Şu an bir kere chair'imizi ekleyelim. Tekrar bir bakalım. Şu an sahnede bir tane chair'im var arkadaşlar. Pozisyonu da merkeze koyalım şimdilik.
Sahnemin tam merkezinde bir tane sandalyem var ve sandalyemden 20 birim uzakta kameram var. Kameram tamamıyla sandalyeye bakıyor. Çünkü ikisi de merkezde olduğu için. Şimdi hedefim ne? Kameranın bakışını kontrol etmek. Yani uzaklaştırıp yaklaştırabiliriz belli tuşlarla. Bir de nereye bakacağını da kontrol edebiliriz. Şu an hedefim bir kontrol yapmak. Bunun için which tuşlarından diyorum ki if key code eşittir 83 ise, mesela W tuşu, yani şu an için tekrar kontrol edebiliriz. Mesela şöyle yapalım. Hemen bir hızlıca bir kontrol yapalım. W tuşa bastığım zaman 87, A'ya bastığım zaman 65, 68 ve 83. 87 ve 83. Şimdi ben W tuşuna bastığım zaman istediğim şu: kameranın sahnenin merkezine yaklaşması, S tuşuna bastığım zaman uzaklaşmasını istiyorum. O yüzden diyorum ki eğer benim 87 ise ne yapalım? Kameranın pozisyonuyla oynayalım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Z ekseninde artı ekleme yapıyorum. Yani bir birim ekleyelim. Eğer kameramın bastığım kod 83 ise arkadaşlar ne yapalım? Bu sefer de yakınlaşalım. Mesela şu şekilde artı 1 ve eksi 1 ekleyelim şu an ve renderımızı yapalım. Tekrar bakalım. Şu an kameradan uzaklaşıyorum sahneden. S tuşuna basınca da arkadaşlar yaklaşıyorum. Mesela şu an sahneyi de geçtim konumunu. Ek olarak bir de kamerayla ne yapmak, bakış açısını ayarlamak istiyorum. Yani şu look at'i ayarlamak istiyorum. Kameranın nereye baktığını. Bu yüzden look at fonksiyonunun değerlerini güncellemem gerekiyor. O yüzden şöyle geliyorum. If diyorum key code 65 ise sağa doğru bakmasını sağlayacağım. 67 ise de sola doğru. Ya da ikisinin aynı olabilir. Burada güncellemem gereken nedir? Benim kameramın look at'i. Yani şu değer. Şu değerin bir söz yazılışına bir daha bakalım arkadaşlar.
Yani bunu nasıl kontrol edebiliriz? Mesela ben dokümantasyonda look at'e bakıyorum bir. Çıkar mı diye. Yok. Kameraya bakalım. Perspektif kameraya bakıyorum. Bunun özelliklerine bakalım. Şu an için perspektif kamerada look at. Bakalım Object Tree'den look at'i bulabilir miyiz? Burada çıkmadı. Kamerada çıkacak mı bakayım. Yani şunun özelliklerine bak. Neyse, gerek yok. Sonra bakarız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben look at'i ayarlamak çalışıyorum. Öyleyse şöyle bir şey yapabilirim. Yani sonuçta sağa sola bakmasını istiyorum ben. Z eksenine bakıyor. Kameranın pozisyonunu da ayarlayabilirim. Yine bakış açısını. Evet, pozisyonu da ayarlayabiliriz. Z ekseninde. Şöyle yapalım. Kamera position X ekseninde. Mesela yine artı bir ekleyeceğim. Ve kameranın pozisyonunda da eksi bir ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, bakalım. Şimdi ne yapıyorduk? W uzaklaştırıyor, S yaklaştırıyor. Şimdi A'ya basınca arkadaşlar kameranın pozisyonunun X ekseninde sağa eklediğim için kameradaki nesne sahnenin solda gibi görünüyor. Ama diğerine basarsak değerlerine bir daha bakalım. Şunun 67 mi? Doğru, ona bakayım tekrar. Şöyle. Alert dedik arkadaşlar. Key code. Şöyle bir değerimize tekrar bakalım. 68 olması gerekiyor. Böylesi bir daha düzleyelim onu. 67 değil 68. Şimdi diğer tarafa bastığım zaman, D'ye bastığım zaman bu sefer kameranın Z pozisyonunu aldığım için ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi değişiyor. Yani sağdan uzaklaştırıyorum, yakınlaştırıyorum. Sağdan, çünkü bakış açım hala merkezde arkadaşlar. Çünkü benim, dikkat edin, sandalyem sahnenin merkezinde. Ben sadece kamerayı x ekseninde sağa ve sola taşıyorum. Bakış açısını değiştirmiyorum. Bakış açısını değiştirmediğim için çok fazla sağa ve sola alırsam sahnenin dışına çıkıyorum. Sonuçta bakış açısına baksam da kamera hala look at 0 olması lazım. Onu da yine şöyle yapalım. Look at konumunu da değiştirmeyelim hiç.
Burada kameranın konumunu ne olursa olsun arkadaşlar, kamera look at her zaman 0 0 olmaya devam etsin. Nereye baktığını ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfıra bakıyor. Ben şu an kamerayın X ekseninde canlandırıyorum. Uzaklaştırıyorum. Sonuçta kamera hala merkeze bakıyor. Sonuçta sandalyenin ben pozisyonunu hiç değiştirmedim. Sadece X eksenini değiştirdiğim için tamamıyla sağa veya tamamıyla sola gidebiliyor. Ek olarak arkadaşlar kameranın rotasyonunu da değiştirebiliriz. Kamera dönebilir. Yukarı aşağı dönebilir. Mesela buna da bir tuş ekleyelim isterseniz. Kamera rotation, mesela X ekseninde değil de Y ekseninde döndürelim kamerayı. Yine bir de diğer tarafa döndürelim. Artı ve eksi şeklinde, tamamdır. Şu 68'lerde bir şey atayalım. Mesela bir daha bakalım hangi kodu atayabiliriz. Onlara da ne diyelim? 38 ile 40 ekleyelim. Yukarı ve aşağı tuşları. 38 ve 40. Tamam. Tekrar arkadaşlar şunu kaldıralım tabii ki. Mesela ileri gidiyor yapıyoruz. Sağa gidiyorum. Soldan bakıyorum. Ve rotation yapıyorum. Bunu yapamak için bile yapalım. Mesela şu an aşağı ve yukarı yaparak arkadaşlar rotation. Ben döndürüyorum. Tekrar bakalım. Kamera rotation y ekseninde eksi 1 ekliyorum. Eğer 38 ise, 48 ise de bunu da artı 1 ekleyeyim. Yanlış olmuş. Şöyle. Mesela bunları biraz daha tabii ki küçük yaparız. Biraz daha anlaşılsın diye. 0.01 0.01 yaparak biraz daha küçültebiliriz. Mesela.
Rotation değerleri, bir dakika, niye bir lazım oldu? Rotation kamera Y ekseninde, tamam. Yani arkadaşlar, bunları deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kamerayı çok etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani klavyenizin kontrolü. Özellikle diyelim araba yarışını düşünün. Araba yarış oyunlarını düşünün. Mesela farklı kameralar ekleyebilirsiniz. Birden fazla kameranız olabilir. Mesela bir tuşa bastığınız zaman kamera ne yapsın? Arabayı yukarıdan çeksin. Bir tuşa bastığınız zaman kamera mesela şoförün koltuğundan yolu çeksin. Ve bir tuşa bastığınız zaman sağa sola bakabilsin kamera. Değil mi? Bu şekilde oyununuzun bakış açısını yapabilirsiniz. Ek olarak siz sandalyeyi hareket ettirirken de kamerayı hareket ettirebilirsiniz. Mesela kamera sizin kodunuz mesela diyelim. Chair sizin karakteriniz olsun. Siz chair'i hareket ettirdikçe kamerayı da hareket ettirmek istiyorsunuz. Öyleyse ne yapmam lazım? Mesela burada ben örnek bir tane kod yazayım. Şuradan alalım. Bir dakika arkadaşlar. Animate yapmıştık. Şuradan alalım bir tane örnek. Ha, şunu alalım mesela. Mesela şöyle yapabiliriz. Şu listener key down. Mesela chair position x değil de z ekseninde olsun. Artı 1 ekliyorum mesela. Mesela şeyin hızına göre 0.01 olsun. Çalıştırdığım zaman kameranın şeyin pozisyonunu render ekledik mi? Ekledik. Chair'imiz neydi? Chair şurada, tamamdır. Tabii ki animate fonksiyonunu da çağıralım. Mesela artı 1 0 1 dediğim zaman şey bana doğru yaklaşıyor yavaş yavaş. Bunu biraz daha hızlandıralım. 0.5 yapayım. Şimdi bana yaklaşıyor ama kameranın pozisyonu sabit. Mesela ben bunu istemiyorum. Ben bunun pozisyonuyla birlikte kamera da hareket etsin istiyorum. Öyleyse benim ne yapmam lazım? Kamerayı algoritmik olarak da yapabilirsiniz. Veya şunu da yapabiliriz. İleriki derslerde öğreneceğiz, şu an erken. Aile çocuk ilişkisi var arkadaşlar. Kamerayı siz koltuğun yani sandalyenin bir çocuğu olarak yapabilirsiniz. Sandalyeye hareket ettirdiğiniz zaman kamera da hareket eder. Ama şu an kısaca mesela kameranın pozisyonunu nasıl ekliyorsanız kamerayı da aynı şekilde ekleyebilirsiniz şu an için.
Yani aynı birimi. Aralarındaki uzaklık değişmez. Mesela şu an varsayım olarak başlattıkları zaman dikkat edin, benim kameramın arkadaşlar 20 birim merkezden uzakta. Öyleyse aralarındaki uzaklığı korumamız lazım. Yani titreşim olmaması için kamerayla sahne arasında aradaki uzaklığı bütün eksenlerde korumamız gerekir. Şu an kamera hareket etmiyor. Kamerayı hareket ettireceğiz. Tekrar bakalım. Çünkü eşitleri koymamışız şöyle. Şu an kamera da hareket ediyor, şey de hareket ediyor. Aradaki uzaklık değişmediği için fark etmiyoruz. Ama küçük bir oynama yapalım şöyle. Mesela şurayı ben 4 yapayım hafif. Yani birbirlerini takip ediyorlar. Ama hafif geliyor mesela. İkisi de hareket etmesine rağmen koltuk biraz daha hızlı hareket ettiği için sanki kamera gittikçe yaklaşıyor hissi veriyor. Yani bunları ayarlamanız gerekiyor. Tabii ki şu an sandalye ve ikisi de hareket ediyor. Ama şöyle bir şey yapsaydık. Şuraya yapalım hemen. Yani sabit bir şey koyalım oraya. Mesela ben şöyle bir şey yapabilirim. Şuradan alalım şehirden. Şunu alalım. Mesela hızlıca. Mesela şuraya bir tane kutu ekleyelim. Mesela kutu, duvar. Yani referans noktası ekleyeceğim. Kutumuzun x eksenindeki genişliği 1 olsun. Y eksenindeki yine 2 olsun. Bu da 10 olsun mesela. Ya da 20 olsun. Kutu. Kutunun materyali yani bir duvar ya da materyal değil. Materyal kutu. Şu da geometri kutu olsun. G kutu, M kutu, bu da kutu. Şimdi ikisi de aynı şeyde olmasın. Kutunun pozisyonunu x ekseninde birazcık sağdan ekleyelim. Bir bakalım. Bir bakalım. Ekleyelim tabii ki sahnemize de kutuyu. Mesela şu an dikkat edin. Ne yapıyor? Kutuyu biraz da uzatalım ben. 200 yapayım. Mesela şu an yaklaşıyor.
Çok yaptım mesela, birazcık hafif azaltayım. 50 yapayım. Yani sabit olan bir nesne yapıyorum ki hareketli nesneyi anlayabilelim. Ya da şuna biraz daha şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi o sabit bir nesne olduğu için ne yapıyor? Sabit kalıyor. Fakat şeyimiz hareket ediyor şu an sahnemizde. Ve gittikçe duvardan yol, yani bir yol çizebilirsiniz. Araba sonsuza kadar gidebilir arkadaşlar. Yani bu şekilde arkadaşlar kamera ve klavyeyi kullanarak, işte kamera diyorum, fare ile klavyeyi kullanarak sahne içerisindeki arkadaşlar nesnelerin nereye bakacaklarını, nasıl hareket edeceklerini siz kendiniz kontrol edebilirsiniz veya bunları algoritmik olarak yapabilirsiniz. Mesela şu devam ediyor dikkat ederseniz. Mesela çok fazla yaklaştığı zaman mesela biz bunu şu an için ne yapmışız? Kamerayı 1000 yapmışım mesela. 100 yapabiliriz. Yani çok fazla şey yapmaz. Mesela şu an gidiyor. Mesela gidiyor, gidiyor. Mesela 100 birimden sonra bunların görüntülenmesini istemiyorum mesela duvarın. O yüzden maksimum ve minimum değerleri girmeniz lazım. Yoksa arkadaşlar sonsuza kadar bu gider. Şu an kaybolmak üzere. Yani şu an bu kutuyla kamera arasında 100 birim olduğu için ne oldu? Artık o sahnenin kayboldu gördüğünüz gibi. Herhangi bir sorunuz varsa cevaplayabilirim arkadaşlar. Yoksa bugünkü dersimiz kamera hareketleri için oldukça yeterli. Sizden istediğim şu arkadaşlar, ödev olarak da diyelim sahnede 3 tane sandalye olduğunu düşünün. Sandalyeyi hareket ettiriyorsunuz sağa sola. Fakat 3 tane sandalye. Sizden istediğim hangi sandalyeyi fareyle seçtiğiniz an onu hareket ettirin. Mesela 3 tane. Çünkü seçimi klavyeden seçtiğiniz sandalye, fareyle seçtiğiniz sandalyelerden birini klavyenizde hareket ettirmek istiyorum. Mesela sandalye 1'i seçtiniz, hareket ettirdiniz. Sandalye 2'yi seçip zaman bu sefer onun hareket ettirilmesi gerekiyor. Kodlarda bir değişiklik yapmadan. Yani hareket kodları sabit olacak. Sadece seçili olan nesne fareyle değiştirilecek. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.